Önceki sorularla bağlantılı olan bir sorumuz yine. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur diye sormuş. Domates bitkisinin 6. ayda boyu 60-28 santimetredir. 6. aya geldiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde ve de 4. aydan 10. aya geldiği zaman kaç ay geçmiştir? 6 ay geçmiştir. 6 ayda boyu 22'den kaça gelmiş? 40'a gelmiş. Yani 18 santimetre uzamış. Ben 6. aya baktığıma göre kaç ay geçmesi gerekiyor? 2 ay geçmesi gerekiyor. 6 ayda 18 santimetre uzarsa 2 ayda kaç santimetre uzar? X buradan ne gelir? 6 santimetre gelir. 22 zaten vardı. 6 da uzadığına göre 28 santimetre olur. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Şimdi gelelim ikinci öncülümüze. İkinci öncülümüze baktığımız zaman domates bitkisi 3. aydan sonra ürün vermeye başlar demiş. 3. aya baktığımız zaman şurası 3. ay olsun. 4. ayda 22 santimetreymiş boyu. Acaba 3. ayda kaç santimetredir ona bakalım. 4. ayda 22 ise 3. ayda nedir bakalım. Buradan ne gelir? 4x eşittir 3 çarpı 22 gelir. 3 ile 22'yi çarptığımız zaman 66, 66'yı 4'e bölelim. 66'yı 4'e böldüğümüz zaman 1 kere 4 4, 26'da 4 kere 6 24 gelecek ve de 2, 20'yi 4'e böldüğümüz zaman 16,5. Yani 3. ayda domates bitkisinin boyu 16,5'muş. Boyu 16,5 olduğu zaman bu biraz ürün vermeye başlamıştır. 3. aydan sonra ürün vermeye başlamıştır demiş. 3. aydan daha önce de ürün vermeye başlamıştır. Çünkü neden? 10 santimetre geçtiği için. Demek ki bu öncülümüz yanlıştır. Şimdi gelelim 3. öncülümüze. 3. öncülümüzde domates bitkisinin boyundaki artışın en hızlı olduğu ay aralığı 10-12. ay aralığıdır demiş. Bakalım 10 ve 12. aylarda 2 ay süre zarfında 40'tan 80'e çıkmış. Bayağı da bir artmış gibi gözüküyor. 40 artmış. Yani 2 ayda 40 arttıysa 1 ayda kaç artmıştır? 20 artmıştır. Şuraya yazdım. Mesela 4 ve 10. aylara bakalım şimdi. 22'den 40'a gelmiş. 18 artmış. Kaç ayda? 6 ayda. 18 6'ya böldüğümüz zaman demek ki ayda 3 artmıştır. 22 4 ayda 22 arttığına göre 22'yi 4'e böldüğümüz zaman 5 virgül küsur gelir. Yani en hızlı olduğu dönem arkadaşlar nedir? 10 ve 12. ay olduğu zamandır. Öyleyse doğru cevabımız arkadaşlar nedir? 1 3'tür şeklinde söyleyebiliriz.